Bir Edalı Kombin mağazasının açılımı 0-14 yaş erkek ve kız çocuk giyimine hitap etmek için açıldı. Mağazamızın sahipleri kızım Saime ve halası Nalan Hanım ortaklığında açılan bir mağazadır. Ufak bir bilgi vereyim. Kendilerine hayırlı işler, bereketli kazançlar.
Ben Saime Buruncu. Bir Edalı Kombin olarak açılışımızı bugün yaptık. Heyecanlıyız. Heyecanımıza ortak olan dostlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. 0-14 yaş grubu bebek mağazası ve çocuk mağazası olarak açılışımızı yaptık.
Yani güzel olmuş her şey. Aynen.